Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar FIFA Mobile oynamıyoruz ama FIFA Renders'dan e, draft kuruyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bayağıdır video gelmiyor arkadaşlar. E, bu arada onu da söyleyeyim dedim. E, bazı dersler arkadaşlar biliyorsunuz ki online derse başladı, o yüzden video çok atamıyorum. Ama e, vakit buldukça günde bir en az bir video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Bundan sonra günde bir videolar atmaya çalışacağım. Evet, şimdi draftımızı kuruyoruz. Bakalım kimler çıkacak arkadaşlar. Bu arada bilgisayardan yapmadım. Ama e, tabletten yaptım çünkü aşağı doğru iner, inelim heyecan olsun diye. doksan bir adam çıktı şurada. Falcao çıktı doksan bir yine. E, bir tane daha aslında Vitor Falcao çıkmış. E, e, ben bunu adam alıyorum. Falcao'yu almayacağım. Niye? Çünkü e, Tots olduğu için Tots oyuncular gelirse anlaşır. Falcao'nun anlaşacağı çok kişi gelmeyeceğini düşünüyorum. O yüzden Falcao'yu almadım. Yoksa alırdım Falcao'yu çünkü Süper Lig'den. E, Fenerbahçe tutuyorum ama Falcao'yu boş veriyorum. Arkadaşlar ben geliyorum. Evet arkadaşlar, yeni bir draft kuruyoruz. Arkadaşlar daha demin bir yere girdi FIFA. O yüzden özür diliyorum sizden. İnternet biraz yavaş, o yüzden özür diliyorum. Bu arada arkadaşlar e, böyle beş altı gün içerisinde çok süper bir kadro yükseltme videosu gelecek. Onu da söyleyeyim baştan. Süper bir kadro yükseltme, gen yükseltme videosu gelecek. E, yani bekleyin. E, bu arada dediğim gibi günlük videolara başlayacağım artık. Bir, bir tane at, hadi iki tane atmaya çalışacağım. Hadi çok e, dersim falan olursa o, e, bir tane atacağım günde büyük ihtimalle. Ama atmaya da çalışacağım ki video. Pena'yı alalım şöyle. Pena'yı aldık. Tamam, aldık Pena'yı. Şimdi C M'yi açmak istiyorum. Şuraya bir yüz dört Kevin De Bruyne. yüz dört Kevin De Bruyne. Yuli bir şey bir şey bir şey bir şey. Yok artık. Abi ne kadar cortladık. Ne kadar cortladık oğlum. yetmiş ne? yetmiş ne? Of, Cristiano Ronaldo. Aşağı doğru inelim. Abi Ronaldo çıktı. Oo, ilk kez görüyorum. Bu yani ilk kez görmüyorum da draftlarda ilk kez Cristiano Ronaldo'nun bu kartını gördüm. Süper oldu Cristiano Ronaldo. Devam edelim. seksen sekiz mi o, o geldi. Bu draft çok düşük olacak. Sonra bir Premier Lig draftı falan yapalım. Böyle aşağı doğru inelim. Ama bu arkadaşlar bu böyle videolar atacağım. Böyle videoların uzun olmasını istiyorsunuz yoksa kısa mı olsun? Onları da yorumlara yazarsanız sevinirim. Ben bu videoyu on dakikalık veya on beş dakikalık falan yapmayı düşünüyorum. Çünkü bütün draftları deneyeceğiz. Sokrates çıktı. Çok güzel kimya dağıtacaktır. Buraya koysak çok güzel oldu böyle. Hmm, devam ediyoruz. Oraya bir Kostic. Kostic çok güzel oldu. Kostic'i alalım. Altına bir tane daha Kostic geldi. Kostic geldi. Devam edelim arkadaşlar. Evet. Yine mi geldi?
Evet. <laughs> Van Aanholt. Van Aanholt yine yetmiş altı seksenin altında. Luke Shaw. Sydney. Sydney'i alalım. Sydney. Sydney'i alalım bakalım. Ya abi böyle şans yok abi. Böyle şans yok yani. Tarkovski çıktı. Çok güzel. Ee, Tarkovski'yi alalım. Arkadaşlar bu draft acayip kötü bir draft olduğu gibime geliyor. Tarkovski'yi de aldık şöyle. Şöyle yerlerini de değiştirelim. Aynı oldu, boş verin şimdi. Zaten kimya kimya kötü oldu baya. Pavlenka çıktı. Pavlenka. Ya Sergio Asensio alacağım çünkü ikisi de anlaşıyor. Bir tanesi anlaşıyor. Arkadaşlar bu seksen yedi gen seksen yedi kimya. Ne kadar bir tesadüfse artık bu. Ee, şimdi en üsttekini denedik. En üstteki böyle ve bunu yüz altmış yapanlar var. Nasıl yaptılarsa. Bu yüz on sekizlik var. Ee, İngilizcem çok iyi olmadığı için <laughs> okuyamıyorum yine. Çok iyi İngilizcem yok. Ee, bilgisayarda istiyorsanız bilgisayarda yazın abi. Öyle de güzel oluyor derseniz öyle de atarım. Ben şimdi böyle yapmayı tercih ettim. dört üç üç defansif değil. dört üç üç tam adını bilmiyorum. Çok pozisyon adını bilmiyorum. Sadece dört üç atak falan onları biliyorum. Çünkü kullandığım pozisyonları biliyorum sadece. Ee, e, nereden başlayalım? Kaleciden başlayalım açmaya o zaman. Ya bu arada bundan daha kötü veriyor herhalde. yüz altmış yapmış adamlar diyorum. Bakalım kaç verecek. Sadece böyle ikonların olduğu bir draft olsa çok güzel olmaz mı arkadaşlar? Böyle bir draft yok ama. Ama bakacağız bakalım. Aşağı doğru inmedim hiç oralarda. Ya yakınlaştırma şu ekranı ya. İnternet yavaş, tekrar kusuruma bakmayın. Hadi aç, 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 hadi açalım. Açıl. Arkadaşlar bu arada e, yeni bir karakter gelecek Brawl Stars'a. Colgate. Colette ama ben Colgate diyorum. E, bu arada onu da pusuda kalın. O onun videosu da gelecektir. doksan üç gen Renan Ribeiro diyor herhalde bu. Renan Ribeiro, evet. L V'yi açalım. Arkadaşlar bunun keşke buslu hali olsaydı. O buslu hali başka bir sitede. Ben fifarenderz'dan açmayı düşündüm. Kaç çıktı? doksan dört gen Benzema güzel oldu. Ama bir Ronaldo çıkmıyor işte. Bir Ronaldo yok abi. Bir Ronaldo yok. Bu arada biraz ekranı büyüteyim. Küçülteyim. Böyle iyi. Ee, S N T kim gelecek? L V, Ronaldo'nun yüz üç L V kartı gelsin. Ben de yer değiştirelim. Pozel, Dost. Lasagna, Kevin Pritchard, Lasagna'yı alalım şöyle. Şöyle elini de değiştirelim. Ne mantıksı artık. Değiştirmedim. Değiştirdim. <laughs> İnternet biraz yavaş kasıyor. Kusura bakmayın tekrar. Ee, bunu seçeceğiz, sonra kaç dakika oldu bir bakalım. Joelinton çıktı.
Çıktı. doksan dokuz gen Inaki Williams. Güzel. Ee, kaç gen olmuş? altı dakika olmuş. Daha biz iki draft kurduk. Süper süper. Ee, Bentancur seksen dokuz çok güzel. Bentancur'u alalım o zaman. Bentancur Lasagna'yla anlaşacak. Orası güzel oldu. Evet, şimdi bir C M'mizi alalım. Bakalım. Abi yetmiş doksan beş gen Kai Havertz. Bu arada arkadaşlar e, rekora da gidiyor olabiliriz. Şu an genimiz kaç bizim? Şu an genimiz elli bir ama rekora gidiyor gibi. Çünkü seksen dokuzun altına hiç düşmedi. Bakalım neler olacak. En yüksek bu arada buradaki draft yüz on sekiz. Biz kaç yapacağız acaba bakalım. Kim geldi? seksen Bilya, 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 Bilya geldi. Rekor çöp oldu. Rekor hayal oldu arkadaşlar bize. Şöyle yapsak aynı yere varacak. O zaman şöyle kalsın. Şimdi sol beki açalım. Bakalım sol beki kim gelecek? Sol beki kim geliyor bakalım. Kolarov, Alexander Kolarov. Rafael Varane, Alexander Kolarov alalım biz. Alexander Kolarov. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kim geldi? seksen sekiz Marquinhos. Dın. Dın. seksen sekiz Marquinhos alalım o zaman. Marquinhos. Kaleci anlaşıyor. Marquinhos ardından kim geliyor? Evet, şu iki karttan kim çıkacak? Herkes çöp çıktı. Aşağı doğru yavaşça. Alvarez bir daha yavaşça Cook çıktı. Cook çıktı. Güzel çıktı. Şöyle yerlerini değiştirsek fayda edeceğini düşünmüyorum ama yine de değiştirelim öylesine. İnternet, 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 internet. İnternet çok kötü ya. <laughs> Aynı yerlerinde kaldılar. E bunun sonunda düzeltiriz. Kim çıktı? Korona çıktı. Kaçın. Espri. Arkadaşlar koronayı almak zorundayız. Koronayı aldı. Korona ama ben korona diyorum. Bu işin esprisi işte. Arkadaşlar korona çıktı, kaçın. Burada kaç yaptık? Bence diğerini geçmişiz. Çünkü diğerinde çok yetmişlik vardı. doksan bir doksan kim ya? Diğerinden çok çok iyi yaptık burada. Şimdi aşağı ineceğiz. Bakalım liglerin draftı herhalde bundan sonra. Ee, bu arada liglerin draftında Premier Lig'de ben hep şeyi çıkardım arkadaşlar. Ee, neydi onun ismi? Hep böyle yüz altı iken Gerrard çıkıyor. Steven Gerrard, bakalım videonun şansına da çıkacak mı? Ben böyle biraz denedim. Steven Gerrard falan çıktı. Çok güzel oluyor. Dolu.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yeni bir draft, Premier Lig draftı. S N T ile başlayalım o zaman. Hadi lütfen güzel bir şey ver. E A Sports. Arkadaşlar sitelere girdi, ben geliyorum. Devam ediyoruz. Ee, sitede ve internet biraz yavaş olduğu için sorunlarımız oldu. S N T'yi açalım o zaman biraz. Santrafor kim gelecek bakalım. Jorgensen, biliyorsun, Eduard, yavaş yavaş Bergwijn, Bergwijn. Şimdi bakıyorum. Abi niye bu kadar düşük veriyor bu arada bu? Bergwijn alalım. seksen geldi, inanamıyorum. Premier Lig draftındayız bu arada, hatırlatayım dedim. Premier Lig. Diat açık. Arkadaşlar ben Premier Lig draftına girmedim mi ya? Ben ne draftına girdim bu arada, ben Premier Lig'e girdim. Abi bu karışık yine ya. Of. Arkadaşlar hemen şöyle seçelim. Premier Lig'e girmemişiz. Karışık drafta girmişiz. Ben bir şey yaptım. Şöyle seçtim. yüz on altı genelde yapmışlar. Orada kaldı. Bakalım. Böyle bir pozisyon geldi. Üçlü defans geldi bu arada. Onu da söyleyeyim. Çok, çok değişik. Son anda değiştirdi. Kararını verdi. Kim çıktı ilk? Kim çıktı? Saçı gözüküyor yukarıdan. Hadi. Hadi abi ya. Jorginho son, Origi son. Ighalo, Agüero bu arada çok severim kendisini. Ayoze Perez. Gönül ister Agüero'yu alalım ama düşük kartı geldi. Bunu sonraki draft alalım. Lütfen internet. Hain internet. Yapma bana bunu. Hain internet. Bir dakika. Tamam geldi. Ee, Origi mi? Abi Origi'yi alıyorum Liverpool'dan. Benim Premier Lig'deki tuttuğum takım Liverpool bu arada, onu da söyleyeyim. Agüero'yu da çok seviyorum bu arada. Agüero hatta Liverpool'a gol attığında bile <laughs> seviniyorum yani. Saçma bir şey bu. Ama e, Agüero güzel bir golcü yani. E, ister istemez seviniyorum. E, sevdiğim bir oyuncu olduğu için. Haller çıktı bu arada. Saint Maximin acayip hızlı biri. Muhammed Salah ve Agüero. Agüero en sonunda geldi. Alacaksın beni dedi. Alacaksın beni dedi. En sonunda aldırdı kendisini. Muhammed Salah alabildim ama seksen sekizde bir gen düşüyordu. Hiç gerek yok zaten, birbirleriyle anlaşıyorlar. Meyer çıktı. Hadi. Hadi. yüz dört gen Bruno Fernandes mi?
Arkadaşlar bu kartı ilk kez görmüyorum. Dün de çıktı. E, hatta bu Bruno Fernandes çıktı. Bir de Mesut Özil çıktı. Ben de Mesut almıştım o dün. Ne? Sadio Mane. Mane yapıştır. Çok güzel oldu bu. Abi şu an draft uçuyor. Şu an draft uçuyor yani. Onu söylüyorum sadece. Şöyle Origi ile yerini değiştirelim. Kimya biraz daha iyi olsun. Şimdi R M'yi açıyoruz. Buraya da bir Mahrez yolla. Bowen. Felipe Anderson. Çok güzel gidiyoruz. seksen dokuz var ama bir şey olmaz. doksan dokuz Billing mi? Bergkamp mı Billing mi? Ama zaten full veriyorlar. Billing de alıyoruz. doksan dokuz abi. Akıl almaz. doksan dokuz Billing. Öyle açtım. Sol beke kim çıkacak bakalım. Şu an süper gidiyoruz. doksan beş Fernandinho abi, şu an acayip gidiyoruz yani. Acayip gidiyoruz. Şu e, Agüero ve Origi olmasa daha da güzel olacaktı. Abi yapma. Yapma. O kadar iyi giderken niye bunu yaptın? O kadar iyi giderken niye bunu yaptın? Hain oyun. Hain oyun. İyi verdi ya hemen. Hemen geri alacak derken Sokratis. Çok güzel. Sokratis'i de severim. Kullandığım bir kartta eskiden yani. Zaten takımı göstereceğim. doksan beş Van Dijk, doksan dokuz Bane. Şöyle bir takım oldu şimdi. En son bakalım. En son bakalım. Heyecan olsun. Devam ediyoruz. doksan sekiz Alisson Becker. Çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar bu Premier Lig draftını bir kere daha yapabiliriz. Bu arada dakika kaç? on beş dakika olmuş bile şimdiden. doksan yani yüz yetmişim ya. Ee, tamam. Hemen başka drafta girelim arkadaşlar. Hızlı olmaya çalışıyorum önüne geldiğince ama işte biraz da yavaş da oluyorum. Kalıyorum yani yavaş. E şimdi bu Nestle Lig draftında arkadaşlar daha dört tane draft var ya. Arkadaşlar sonda başta böyle sıkıntılar yaşamasaydık, böyle değişik değişik sitelere attı. Sonra bazı e, kendi yerine attı ya. O yüzden yaşamasaydık o sıkıntıları daha güzel bir draft kuracağımıza eminim ben. dört üç üç atak geldi. Şimdi benim kuracağım takım gelirse şu anda şok olurum. Ama benim, benim kuracağım takımı verir mi? Oyunumuzun ismi ne? E A Sports. İmkansız. <laughs> İmkansız abi, imkansız. Bakalım. Ee, sol kanatta store aldığında görürsünüz yani. Ee, yeni geliştirme olacak. Cordoba. Cordoba. Cordoba geldi. Arkadaşlar burada da çok iyi oyuncular yok çünkü. Bundesliga abi burası. doksan üstü az oyuncu var. Cordoba'yı aldık. Hadi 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 Cordoba. Hadi Soba. Cordoba Soba. Hadi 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 abicim, hadi abicim, hadi abicim, hadi abicim. Hadi hadi.
doksan Schick, ben de bir şey çıktı sandım. Bir daha Schick. Kai Havertz. Havertz alırım. Tabii ki de Schick sevmiyorum. Havertz'i daha çok seviyorum. Havertz. Kai Havertz. Schick gelirse gülmem. Schick gelirse komik olmaz. Ee, Konşan oldu. Palea doksan dört güzel. Palea'yı alıyoruz. Palea, Palea, Palea. Palea. Playa, Playa. E, bu arada animasyonun kartı geldi herhalde. Bakıyoruz. Coutinho. Coutinho ne ya? Coutinho, Thiago, Beotis. Coutinho mu, Thiago mu? Thiago'yu alacağım. Coutinho'yu sevmiyorum abi. Coutinho dedim ya. Arkadaşlar Coutinho'ya bundan sonra Coutinho diyoruz. Kai Havertz'in çıkacağını biliyordum. İçime doğmuştu çünkü. Çünkü e, C M M O verecekse hem oha iki tane Kai Havertz var. İki tane Kai Havertz var. Oyunun biraz şeyinde saçmalığı var arkadaşlar. Yan yana üç tane Ronaldo gelebilir mesela. Ben çift Ronaldo gelmiştim dün. Çift Ronaldo diyorum. Çift. Akıllara zarar. Tapsoba. Tapsoba Allah. Tapsoba'yı alalım. Tapsoba. Tapsoba. Her gördüğüm oyuncuda nasıl şarkı çıkartabiliyorum? Ben nasıl bir şeyim ya? Ampadu, Hector Bellerin, Hector, Hector'u alıyoruz. Doktor Hector'u alıyoruz arkadaşlar. Doktor Hector. Şöyle bakalım kim çıkıyor? Elvedi Süt çıkıyor ve doksan yedi Hummels. Hummels süper. Hummels severim. doksan dokuzun kartını almayı düşündüm bir aralar ama çok pahalı. Hala pahalı bu arada. Liner. Abi iki tane oyuncu nasıl verebiliyor? Yanlışlıkla Zagadou aldım sandım ya. Güzel gittik. yetmişin altına düşmedik. Ama işte çok kötü oyuncular da geldi. seksen beş bakalım kaç Guinness. Bakıyoruz. seksen dokuz gen yüz yetmiş kim ya? Dolu. seksen dokuz gen yüz yetmiş kim ya? Bu arada video yirmi dakikaya yaklaşmış arkadaşlar. Bayağı oldu. Bayağı yani. La Liga draft. Şimdi La Liga'nın draftını görüyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, biraz aksaklıklar oldu. La Liga draftındayız. Messi bekliyorum. Evet, yüzleşmesi gelecek mi? Herkesin merak ettiği konu. Yüzleşmesi gelecek mi acaba?
Dın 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 dın. Dın dın. Dın dın. Messi beklerken Sisto buldu ve şok oldu. <laughs> doksan dört Iago Aspas. doksan yedi bu arada, çaktırmayın. doksan yedi Iago Aspas. Güzel, güzel, güzel. Bu arada arkadaşlar e, Zidane alacaklar için söylüyorum arkadaşlar. Zidane on on beş milyon tutar. Hiç almayın. Onun yerine gidin arkadaşlar. Bakın gidin. E, yüz iki Rooney alın. Daha şan, daha iyi olursunuz yani. Zidane sevdalıysanız orası size kalmış. Yani ben olsam giderdim Rooney alırdım. Yani hiç tereddütsüz Rooney alırdım ben, giderdim. Hiç tereddütsüz. Çünkü arkadaşlar yani Zidane on on beş tutar. on on beş net tutar, net. Net tutar arkadaşlar. Tabi puanım çok diyorsanız derken Messi. yüz iki kart Messi geldi. Çok güzel oldu bu. Puanım çok tutar diyorsanız almayın. Yani puanım varsa bayağı, ikon puanınız varsa alın yani. Ever Banega döndürürsün beni Kaneda'na. Ben böyle diyorum, Ever Banega döndürürsün beni Kaneda'na. Ever Banega çıktı. Messi çıktı bu arada abi. İlk defa görenler Subhanallah. Laudrup. Bir efsane geldi. Bir efsaneydi. Tamam tamam bağlama. Evet. Kim çıkıyor? Yuri B. Beç. Murillo. Günde. Günde günde. Murillo. Yo, aldım. Abi her şeyden nasıl şarkı çıkartabiliyorum? Ben kafam karışık şu anda arkadaşlar. Acayip şu an kafam acayip. Odriozola ve Inigo Martinez. Koeman almak ister gönül ama Inigo Martinez geldi. yüz üç herhalde Koeman'ın kartı var. Onu getirirsen alırım abicim yani. Bana Jort kartlarla gelme yani. Ve Jordi Alba. Şöyle yerlerini değiştireyim. Değiştirdim mi? Şu Alaba'yla değiştirdim değil mi? Hah, değiştirmişim. Messi çıktı bu arada. İlk defa görenler draftta Subhanallah yazsın yorumlara. Evet. Sergio Ramos, Savic ama. Sergio Ramos ama Savic ama Umtiti Savic. <laughs> Kararsızım. Çok kararsızım. Bu arada arkadaşlar Ronaldinho almak istiyorsanız on milyon falan tutar. Ronaldinho alacağım da James alın daha iyi. Hani dört milyonda kalıyor. doksan dokuz Areola. Areola. Karyola. Sana verdim bir yola. Abi nasıl? Ya değişik değişik şeyler çıkıyor ve buradaki draft doksan dört yüz yetmiş iki milyon. Çok güzel geldi. Dın dın. Dın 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 dın. Dın dın. Abi şu müzik verme. Serie A ve Lig bir kaldı ve dakika kaç? Bu arada dakika kaç? yirmi bir ne abi? yirmi bir dakikada video çekiyorum. İnşallah sıkılmadan izlersiniz arkadaşlar. Ama aksaklıklar yaşadım. Çok özür diliyorum. Bu hep bu oyun yüzünden, hep bu site site, site yüzünden değişik değişik yerlere atıyor kendi kendine.
Bakalım kim çıkacak? Biraz sessiz heyecan müziği vereyim dedim. Ama müzik veremiyorum. Daha edit yapmayı bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar size bir şey söylüyorum. Videolarımda neden edit yok? Arkadaşlar tek bir şey söylüyorum. Tek bir şey. Edit, edit, edit yapmayı bilmiyorum. Ve edit yapacak birine de para veremem diyecektim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. S N T'ye bakalım. Kim geliyor? La Liga değil, Serie A'dayız. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor ya? Of. Serie A'dayız. Serie A. Serie A. Bassana arkadaşlar. Ben geliyorum hemen. İnternette problem var herhalde. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Evet. Site bozuldu. Bir dakika, bana site on beş saniye diyordu bir şey için. Bir dakika, siteyi mi kilitledim? O kadar çok durduk, site kilitledik. Arkadaşlar bugün bu kadar olsun o zaman. Hepinize iyi günler. Ee, bu tarz videoların devamı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler ve bay bay.